Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlere Apple cihazlarda nasıl deprem uyarılarını açabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan arama yerine konum yazıyoruz. Konuma tıkladım. Konum servislerinin açık olması gerekiyor arkadaşlar. Ve sürekli açık olması lazım ki deprem uyarısı cihazımıza ulaşsın. Şarjımızı da fazla tüketmiyor açık olması ama sağlığımız şarjımızdan daha önemli olduğu için bunu açık tutmamız gerekiyor. Konum uyarılarını da buradan açık yapabilirsiniz. Daha sonra geri geliyoruz. Vazgeçtim burada. Bildirimlere geliyoruz arkadaşlar. Buradan da aşağıya kaydırıyoruz. Bu kısımda hayati uyarı bildirimi, kayıp kaçırma uyarı bildirimi iki seçeneğinde sizde aktif olması gerekiyor. Açık tutmanız gerekiyor ki bildirimler size ulaşsın. Bunun dışında da AFAD'ın deprem uyarıları bilgili uygulamasını ve farklı deprem uyarısı uygulamalarını indirebilirsiniz cihazınıza. Bu sayede depremden haberdar olabilirsiniz. Videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.